Ajda Pekkan'la Mahsun Kırmızıgül'ün sahnedeki eğlence dolu anları. Özcan Deniz'le ailesi arasındaki gerilimden son detaylar. İrem Derici'nin aldığı romantik evlenme teklifinin görüntüleri. İşte magazin dünyasından son haberler.
Konserler, görülmemiş eğlenceler, evlenme teklifleri ve sert kavgalar. İşte magazin dünyasında haftanın gündeminden haberler. Ebru Yaşar, Nevşehir Kültür Yolu Festivali'nde on binlerce kişinin izlediği muhteşem bir konsere imza attı.
Seni anam benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş.
Ebru Yaşar, kendisini izlemeye gelen Nevşehirlilerle birlikte sevilen şarkılarını seslendirdi.
Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim. Oy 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 yedi beni, ömrümden deli deli. Yıllanmış kehribarım, çekmekten derdi seni. Gözlerinin ehli benim, ben unutmam derdi seni. Aşkından tarumarım, bu karanlık yuttu beni.
Magazin dünyası bir haftadır süperstar Ajda Pekkan'ın sıra dışı değişimini ve eğlenceli görüntülerini konuşuyor. Ağustos ayı başında Harbiye'de verdiği konserde böyle bir Ajda Pekkan vardı sahnede. Geçtiğimiz hafta Çeşme konserinde ise bambaşka bir Ajda Pekkan çıktı karşımıza. Boyattığı saçı, değişen imajı, sahnede görmeye alışık olmadığımız kıyafetiyle tıpkı şarkısındaki gibi bambaşka biri olmuştu Ajda Pekkan.
Büyük değişimiyle dikkat çektiği Çeşme konserinin hemen ardından Mahsun Kırmızıgül'le eğlendi süperstar. Mahsun Kırmızıgül'ün Çeşme'deki sahnesini dinlemeye giden Ajda Pekkan, ünlü sanatçıyla birlikte sahnede böyle eğlendi. Ajda Pekkan, Mahsun Kırmızıgül'le arabesk klasiklerinden Unutamadım şarkısında düet de yaptı.
Kim bilir kimler var şimdi kalbimde, sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın. Unutamadım.